Hand.
Yes, that is your hand. Very good.
We're all gonna die.
I hope so.
Oh, for fuck's sake. This is suicide.
Well, that's kind of our thing.
Don't you worry, yeah? I'm gonna get you out of here alive.
I'm going to get you out of here alive.
Oh my god, we've got a freaking kaiju up in this shit!
Uh-huh.
I love the rain. It's like angels are splooching all over us.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kingdom of Heroes T V'den Can. Bugün sizlerle beraber çıkmasını neredeyse beş yıldır beklediğimiz Suicied Squad iki filminin spoilerlı ve spoilersız incelemesini yaptım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Filmi henüz izlemeyenler videonun belli bir kısmından sonra ayrılabilir. Hazırsanız başlayalım. beş yıl önceki Suicide Squad skandalından sonra dürüst konuşayım ki bu filmden çok ümitli değildim. Ama yönetmenin Guardians of Galaxy'nin yönetmeni James Gunn olduğunu bildiğim için içimde bir parça umut vardı ve filmi izledikten sonra iyi ki bu umudu içimde tutmuşum dedim. Takım dinamiği gayet güzel kurulmuş, espriler çoğunlukla gerektiği yerde gayet bir şekilde kullanılmış ve film hakikaten on sekiz artı olmasının hakkını veriyor. Şiddet içerikli sahneler o kadar fazla ki ve bazıları sizi iğrendirecek ama asla sıkmayacak, sinema koltuğunda oturacak şekilde tasarlanmış. Fazla duygusal sahnelere yer verilmemiş, verildiğinde de Black Widow'daki gibi filmi manyak gibi hikayeyi yavaşlatmayan, şılak diye bitiren sahneler kullanılmış. Oyuncu kadrosunun hakkını vererek çok güzel bir iş çıkarmış ve film aksiyon hattından hiç vazgeçmeyerek harika bir iş çıkarmış. Film öncesinden kat kat daha iyi, kesinlikle izlemeye değer. Sadece ben filmin sonundan çok hoşlanmadım ama tabii bu kişiden kişiye göre değişir. Bundan sonra şimdi incelemenin spoilerlı kısmını bahsedeceğim. Bundan sonra filmi izlemeyenler videoyu terk edebilir. Spoilerlı kısma başlıyoruz. Hikayemiz içinde eski Suicide Squad takımının da içinde olan Harley Quinn, Captain Boomerang ve Flag'in bulunduğu başka bir Task Force X'in Amanda Waller adına Corto Maltese'e gitmesiyle başlıyor. Görevleri Corto Maltese'in yöneticilerinin Amerika ve dünya üzerinde kullanacağı dünya dışı bir teknolojinin yani Deniz Yıldızı projesinin bulunduğu bina olan Jotunheim'a girmek. Tabi binaya girmek için çizgi romanlardan ve Flash dizisinden tanıdığımız Stinger'ı yakalayıp onunla binaya girmeleri gerekiyor. Adaya geliyorlar ama daha sonra karşılarında bir tuzak buluyorlar ve takımın çoğu Harley ve Flag hariç ölüyor.
Ama daha sonra öğreniyoruz ki başka bir Suicide Squad takımının adanın diğer köşesinde sızmak için gönderiliyor. Tabi bu sinsi Amanda Waller'ın planıdır. Hikaye sonra aksiyon sahneleri ile karakterleri yani diğer takımı tanımaya geliyor. İnsanları yemeyi seven yarım akıllı King Shark, fareleri kontrol eden Ratcatcher, karanlık psikolojisi olan Polka Dot Man, ölüm makinesi Peacemaker ve kızı Waller tarafından hapiste tehdit edildiği için bu kirli işleri yapan ekip lideri Bloodsport'un adam öldürmeleri, Flag'i bulup ardından Thinker'ı yakalamaları gerçekten çok güzeldi. Aksiyon hiç eskimiyor, insan hiç sıkılmıyor ve aynı anda karakterleri tanıyabiliyorsun ama bazen bu filmde karakterleri tanımak için gereksiz sahneler kullanılmış. Ratcatcher'ın hikayesinde öğrenme ve Bloodsport'un neden farelerden korktuğunu anlattığı duygusal sahne çok gereksiz ve sadece filmi yavaşlatıyor. Ama kısa sahne olduğu için o kadar önem teşkil etmiyor ama ben gene de söyleyeyim dedim. Film bazen sahneden sahneye mesela yazılarla sekiz dakika önce, bu arada Suicide Squad, bu arada Harley gibi yazılarla ani geçişler yapıyor ve filmin tadı hiç kaçmıyor. Harley demişken bu olaylar olurken Harley'in esir alınıp sonradan da Başkan Luna ile yaşadığı aşk sahneleri bana kalırsa çok gereksiz ya ve filmi boş yere uzatıyor. Ama iyi ki sonradan Harley başkanı çocuk öldürmekten bahsettiği için öldürüyor ve sıkıcı sahnede bir son buluyor. Ardından askerler Harley'i sorgulamak için esir alıyor ve bizimkiler onu kurtarmaya gidiyor. Ama Harley sonra çok e, güzel bir şekilde onun kendi çarpık zihninde gördüğümüz dövüş sahnesiyle kurtuluyor ve takım Thinker ile birlikte Jotunheim'a gidip binayı patlatmaya gidiyor. Takımın bir kısmı patlamaya hazırlanırken diğerleri yani Ratcatcher, Flag ve Thinker binanın altına iner ve gerçek deniz yıldızı projesini görürler. Esasen Amerikalı astronotlar tarafından keşfedilen bu uzaylılar dünyaya getirilmiş ama proje Amerika'da olamayacağından dolayı bu insanların vücutlarını ele geçiren uzaylıları kontrol etmek için Amerika projeyi Corto Maltese'e götürür ve Thinker'a verip orada çalışırlar. Daha sonra Corto Maltese'in eski yöneticileri ölünce Waller Suicide Squad'ı yollamış projeyi yok etmek için ve içindeki bütün bilgileri. Bunu öğrenen Flag ahlaki iklimine girer ve hükümetin kölesi olmayacağına karar verip laboratuvardaki bilgileri basınla paylaşmaya karar verir. Ama sonra gene filmi güzelleştiren bir detay gelir ve Peacemaker Waller'ın emriyle bilgilerin dışarı çıkmaması için Flag'e saldırır. Uzun kavganın sonunda Flag ölür ve e, Bloodsport Peacemaker'ı öldürür. Bu ikisinin arasındaki filmin başından beri olan rekabet silah düellosuyla çözülür. Ardından Deniz Yıldızı serbest kalıp bütün şehri ele geçirmeye başlar ve Suicide Squad daha da uzun bir kavganın ardından bu deniz yıldızını öldürmeyi başarır. İşte bu filmde saçma bulduğum son kısım bu.
Deniz Yıldızı'nı Polka Dot Man öldürecek gibi duruyordu ki bence filmdeki en güçlü karakterlerden biri oydu ki öldürseydi çok güzel olurdu. Ama onun yerine kendisi ölüyor Deniz Yıldızı tarafından ve Rat e, Catcher fareleri çağırıp canavara saldırıyor ve Harley Quinn mızrakla canavarın gözünü oyuyor. Bu ne biçim son ya? Ya bence saçma ama siz bilirsiniz. Yani ben karışmıyorum ama bana gerçekten saçma geldi. Her şey bittikten sonra Bloodsport bilgilerin dışarıya çıkmaması karşılığında kızının özgürlüğünü istiyor. Waller da onu veriyor ve güzelim filmimiz burada bitiyor. Ardından Peacemaker aslında ölmediği bir after credits görüyoruz. Ki bu ne demek biliyoruz. Yani Suicide Squad macerası henüz bitmedi. Ama benim incelemem <laughs> bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Film e, ardına ardına aksiyon dolu. Çok güzel bir film. Bu filme puanım on üzerinden sekiz. Bir iki detay dışında gayet sevdim. Belki siz de beğenirsiniz. Videoyu beğenmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.